Hadi be olmaz öyle şey atma o kadar da be. Oğlum ne yapayım? Aa kim ya yoksa Kapak yalnız ama. İyidir Burçak sağ ol. Neyse beyler bir şey söyleyeceğim. Annecik para gönderin. Hadi çeker. be. Vallahi 92 kafirim. Of. Ama sence ben ne yapmış olabilirim? Ben tahmin ederim. Diyorum. Yapma. Ay harcadım deme gittim. Sidi aldım derim. Orijinal sidi aldım. Manyak bir herif ya. Harbi ya. ya. Ulan o 90 milyonla alırsın karıyı dersin bararsın ama yersin de çatır çatır. Ha bugün bu arada bir karıyı düşürdüm, Gittim evet. abi sinemaya tamam mı? Kim? Sen, sen mi? Ne var abi Allah Allah. Ya Mursa değil mi ya? Musa değil ne olmuş? Sen <laughs> topsun oğlum ya. <laughs> Çok iyi <temin gülüyor> oğlum adını, çıkarm, adını çıkarmıyor lan şu buradan delikanlı adamı ne oldu ya. Yani. Yani. Evet. Halis abi. Fitnet karıyı marıyı da film çok acayip ilgimi çekti ya bugün acayip bir film vardı böyle filmde de gerçek olaylardan ya yani isinlen... duymuştum bir gerçek olaylara isimlenmiştir şey. falan diyor böyle iki kişi toplanıyor bunlar falan yapmışlar evet herhalde gerizekalılar böyle ortam yapmışlar şeytan falan geliyor çok iyi Hadi iyi. ya abi çok iyiymiş. bu akşam çok dikkatimi çekti de akşam akşam gece inşallah rüyama falan girmez ya inşallah, i̇nşallah. Her neyse bucak sen de hiç konuşmuyorsun, hepimiz o kadar mahvet çeviriyoruz ya. Ne ya. ya. Ne abi yorgunum ama? biraz ya, bugün çok yor, yorgun, yoğun geçti ve de ya. Hadi ya. biraz dinlen ya. ya. Vallahi yatsam iyi olacak. Ya, sen kaç yaptın? Ayıp ya. olmaz değil ya, mi? Ya ne ayıp olacak, hadi, hadi çıkalım o zaman ya. Abi, hadi hadi, hadi be. Hadi iyi geceler abi. Hadi. Hadi iyi geceler hadi. Hadi Altı rüyalar. Beni görün rüyalarınızı. Bir şey de kapatayım mı bıçak? Vallahi iyi olur be. Onu aç zaten. Koy... Tamam. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Sen başla şeyden çık, gel, şeytan çağırmaya. Ne haberimden çık geldi şeytan babamız. Babamız geldi. <laughs> Yolun bizim yanımızda. Dime boynuzlarını göstermiş. Karışa kalın Mhm <sighs> <sighs> Ah, yetişemedim. Umut CD mi oldun? Gökhan, topa dönüşmüşsün lan. Ah ah. Beyler siz iyi misiniz? <laughs> Ay kötü olmuştum. Neydi peki bu o zaman? Neyse rüyaymış o zaman. Beyler yakalayın. Aaa.